Savaşı takip etmek için Ukrayna'ya giden Amerikalı terör uzmanı Ukrayna saflarında savaştığını duyurdu. Amerikan M S N B C kanalında haftalar sonra yeniden çıkan Malcolm Nance'in üzerinde askeri kamuflaj, elinde Kalaşnikov vardı.
By the time you and I talk again on the next show, who are writing to us and telling us we're not gonna survive tonight.
Savaşı takip etmek için Ukrayna'ya gitti, haberi bıraktı, cepheye katıldı.
We've been hit five hundred times.
Amerikan M S N B C kanalının politika ve terör uzmanı Malcolm Nance, Rusya'nın işgalinden önce Ukrayna'ya gitti.
Most, most virile and, uh, intelligent Ukrainian army. The civilians and the civilian government just took an attitude that it's not going to happen.
Canlı yayınlarda son gelişmeleri aktardı. En son yirmi sekiz Şubat'ta, yani savaş başladıktan dört gün sonra ekrana çıktı.
However, I also got you and I talk again on uh,
Sonra ortadan kayboldu. Haftalar sonra yeniden M S N B C ekranına çıktığında bu kez üzerinde askeri üniforma, elinde Kalaşnikov vardı.
Ukrainian army, who are writing to us and telling us we're not gonna survive tonight. We've been hit five hundred times. Uh, you know, these are graduates of Defense Language Institute.
Bildiğin gibi savaş öncesi burada epey vakit geçirdim.
These are my friends.
Donetsk'te Ukrayna için savaşan arkadaşlarım var.
And, you know, as the more I saw of the war going on, the more I thought, I'm done talking.
Bana mesaj atıp bu akşam sağ çıkamayacağız yazıyorlar. İşgal başladıktan sonra gördüklerimin ardından şöyle düşündüm.
All right. It's time to take action here. So, uh, about a month ago, I joined the International, uh, Legion here in Ukraine, and I am here to help this country.
Konuşmaktan bıktım. Harekete geçme zamanı. Yaklaşık bir ay önce Ukrayna saflarına katıldım. Burada Ukrayna'ya yardım etmek için varım.
Nance eski bir donanma uzmanı. Pek çok kanal için istihbarat, terörizm ve dış politika analistliği yaptı. Bu konuda kitapları da var. Artık M S N B C kanalı için çalışmayan Nance, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a seslendi.
Defense Language Institute.
Ukrayna'ya daha ağır ve etkili silahlar göndermesini istedi.
These are my friends. And, you know, as the more I saw of the war going on, the more I thought.